Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuru biber dolmasının yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Siz de böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. Mercimek çorbası, domates soslu makarna, taze fasulye, közlenmiş domates çorbası, fırında baharatlı patates, yayla çorbası, sebzeli bulgur pilavı. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.